İyi misin? Nasılsınız?
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Çok güzel. Evet, burası güzel.
Biraz önce bahsi geçen atölyelerimiz.
Kumaşlar da hazır.
Hı hı.
Hı? Harika. Gerçekten.
Başkanım, burayı tamamen kendi merceğin, kendi bütçesiyle oluşturduk. Bayağı son model şekilde.
Evet. Var mı bitmiş işler? Ee, bu üçüncü kat çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Daha havadar olmuş. Bu merkezi yeni oluşturduk. Ee, mesleki e, kurslar vereceğimiz bir meslek edindirme merkezi. Yenişehir'de e, ilk e, merkezimizi faaliyete geçirdikten sonra Tırmıl Sanayi'de e, yine ikinci merkezimizi faaliyete geçireceğiz ve ardından da Halkkent'te orada yaptığımız toplum merkezi, o kompleks binada e, yine meslek edindirme e, kurslarımızı hayata geçireceğiz. Burada girişimcilik, e, bilişim ve giyim konusunda e, eğitimlerin verildiği, meslek öğretildiği bir alan. Bütün e, gençlerimizi, e, ihtiyaç e, sahibi gençlerimizi ya da e, meslek edindirme konusunda e, kurs almak isteyen gençlerimizi davet ediyoruz.
E, formu doldurduktan sonra şuraya da başvurduğunuz kursları yazıp daha sonrasında buraya okuyup okudum anladım diye imza atmış. Aynen yazabilirsiniz. Giyim üretim teknolojisi.
Mimarlık bölümünde okumaktayım. Daha önce e, Kıbrıs'ta okumaktaydım, M K Üniversitesi'nde. üçte eğitimlerine uygun olduğu için kendi alanımda kendimi geliştireceğimi düşündüğüm için bu kursa e, başvurumu yaptım. Daha doğrusu böyle bir kursu arıyordum, tam üzerine geldi yani. Tam istediğim şey oldu.
Çok çok iyi.
Hani eğer kabul buyurulursa benim için çok iyi olur. Kişisel gelişimim açısından çok iyi olur.
Buyurun sınıfımız. Evet. Dersliklerimiz bu şekilde. Yani evet, burada ders göreceksiniz. Buyurun, bu sınıfımızda bilgisayar laboratuvarımız. Evet, son sistem laboratuvarlarımız bu şekilde.
Çok iyi gerçekten, bilgisayar mühendisliği arkasında çok
Aynen. Projeksiyonumuz da orada e, yansıtıp derslerinizi bu şekilde işleyeceksiniz.
gerçekten.
Merhaba. Hoş geldiniz tekrardan. Konunuzu ben alabilirsem eğer.
Biraz daha bilgi almak, bu boş vaktimi daha iyi değerlendirmek için.
Şöyle, girişimcilik zaten uyguladığımız bir saat otuz iki saatlik bir e, eğitim alacaksınız ama
Hı hı. Bir de hani benim için de iyi olacağını diye bir konuşma geçince arkasından araştırmaya başladım.
Ne kadar güzel. Şimdi
diğer eğitimlerimize de devam edecek olan eğitimlerimizde de değerlendirmek isteriz.
aynen. Zaten burada eğer e, kabul olursanız e, burada geldiğiniz müddetçe çok seküler bir şekilde eğitimlerimiz devam ediyor olacak. Çok farklı eğitimler, belki sizi bile çok farklı yönlere götürecek eğitimlerimiz olacak.
Buyurun, burası da dikiş odamız. Ee, ütü masamız, işte kumaşlarımız böyle. Herhangi bir bilginiz var mı? Dikiş nakış biliyor musunuz? Mesela hiç makine kullandınız mı?
Az çok. Tabii tabii. Evet, az çok biliyorum. Uğraştığım, sevdiğim şeyler.
Ne güzel, harika.
Hı hı.
E, MERCEK Mersin ve Gelecek üzerinden türettiğimiz e, gençlerimizin, geleceğimiz gençlerimizin eğitimlerine, deneyimlerine, teori bilgilerine, tecrübelerine destek olmak üzere tasarladığımız e, mesleki eğitim ve meslek edindirme merkezlerimizi temsil etmektedir. Yenişehir Mercek'te e, giyim üretim teknolojileri atölyemiz mevcut. Burada ara eleman yetiştirmek üzere hem açık iş olarak hem de Mersin tekstil sektöründeki ağırlığı üzerine bir çalışmamız oldu. Onların önce eğitim almalarını, pratikte her şeyi tecrübe etmelerini amaçlıyoruz. Daha sonrasında istihdamlarına da destek olmak üzere de, e, gereken çalışmaları yapıyor olacağız. Bir diğer atölyemiz bilişim atölyemiz. Bu nedir? İki boyutlu ve üç boyutlu çizim gibi başladığımız eğitim sürecinde Arduino, C Sharp, AutoCAD gibi eğitimler, Android ile programlama gibi yıl boyunca döngüsel olarak devam edeceğimiz eğitimlerimizi kurguladık. Özellikle üreten bir Mersin olması açısından bir girişimcilik eğitimi düzenleyeceğiz. Bir diğer şeyimiz ise yabancı diller olacak.
Elbette ki İngilizce çok önemli ancak Mersin'in kendi lokasyonunda limanın olması, lojistik olması gibi e, Almanca ve Rusça ile başlayacağız yakın bir zamanda ama elbette ki yıl boyunca çok farklı dil eğitimleriyle devam ediyor olacağız. Tırmıl'da e, ağır sanayiye yönelik bir eğitimimiz olacak. Halkkent için ise çalışmalarımız devam ediyor. Yıl sona ermeden orada da eğitimlerimize başlamayı öngörüyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber imzalamış olduğumuz bir protokolümüz var. Usta eğiticilerimizi halk eğitimler üzerinden sağlıyoruz. Halk eğitimlerde e, kursiyerlerimiz başarılı oldukları takdirde iş bulmalarında destek sağlayacak sertifikalarını alıyorlar. Aynı şekilde bir başka belgelendirmede de M Y K dediğimiz mesleki yeterlilik belgesi aslında. Bunu da ağır sanayide Tırmıl'daki yerde kursiyerlerimiz katılmak istediği takdirde bu sınava girip akredite olan, uluslararası geçerli olan belgeye üzerine sınavlarına girebilecekler. Biz bu konuda destek sağlıyor olacağız. Bazı kurslarımızda istediğimiz belgeler ve yeterlilikler oluyor. Bunun ve tabii ki kursa katılım ve devamlılık gözettiğimiz bir şey. Çünkü şu ana kadar taleplerimiz yoğun bir şekilde geliyor ve biz burada en fazla faydalanmak isteyen gençlerimize tabii ki bir öncelik sağlayacağız.